Oo, Elif Masal dondurma mı yiyorsun?
Evet.
Ama kardeşin de istiyor. Bak Öykü Asel de istiyor.
Ona ama tatlı ama çünkü o da bebek.
Hı. O daha bebek, ona veremeyiz değil mi?
Hı.
Öykü Asel sen de mi yemek istiyorsun? Ama sana yasak. Aa, olmaz, hayır. Sen yiyemezsin dondurma. Hop, ablan yiyor bak dondurmayı. Hay Allah.
Ama böyle verebilirim.
Hayır olmaz. Yasak ona. Unuttun mu? Asel, Asel bebek. Asel bebek. Nasılsın? Ablan vermiyor mu sana dondurma? Ah. Oo, şimdi de ablanın yanına mı oturdun Öykü Asel? Ablanın yanına oturdun, ablan dondurma yiyor. Evet, sana vermiyor mu? Hay Allah. Hayır, hayır. Aa! Bak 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 bak. Bak bak ne yaptı, bak bak. Hayır, yasak ona, sana yasak Öykü Asel. Yasak sana. Hayır olmaz, veremeyiz. Aa bak bak dondurmaya uzanıyor bak. Dondurmaya uzanıyor. Olmaz. Veremeyiz değil mi? Ama sen demin verdin galiba. Oo, Elif Masal, Öykü Asel sana doğru yaklaşıyor galiba. Hı?
Ben.
Aa, ver bakalım bir dakika dondurmanı, bir şey denemek istiyorum.
Ay atıyor.
Ay akmasın. Ay yala yala yala. Evet. Akıyor. Öykü Asel. Yiyecek mi? Ama sana yasak. Aa, aa bak bak nasıl uzanıyor dondurmaya bak. Bak nasıl uzan. Aa bak neler yapıyor bak. Küçük kız seni.
Alacağız yani.
Hayır.
Alacağız ya.
Hayır. Hadi ye anneciğim sen.